Evet değerli kardeşlerim, sevdiklerim, <clears throat> değerli arkadaşlarım. Şimdi gördüğünüz gibi burada kiminle karşı karşıya geleceğiz biliyor musunuz? Kimin yanına geldim? Nereye geldim? Evet, Tepeköy'deki, evet, Savaş abimin, Mustafa abimin ve şu, evet, sanatçı abimizin yanına geldik. Öncelikle bir Savaş abime merhaba diyelim. Savaş abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi Allah. Sen nasılsın?
İyidir. Ne var ne yok?
İdare eder.
Evet, benim <clears throat> tabletimi yapıştırdın.
İş güç. Bunu hallettik.
Yardımcı oldun. Ondan sonra artı kulaklık verdin. İşler nasıl?
Elinde kolunda olsun. İdare ediyor şükür. Çok şükür.
İdare ediyor yani. Evet. Peki. Oradan babanıza geçelim. Merhaba amca.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne var ne yok?
Hayırlar ben memleketteyim.
Evet, Ordulu hemşerim benim. Şimdi burada,
Ozan Mehmet Üzüm de.
evet, şimdi burada değerli kardeşlerim enteresan bir şey var.
Ozan Mehmet Üzüm.
İnanmazsınız ki, yani nasıl inandırayım sizi bilmiyorum da, burada ozanımız var bir tane, Mehmet Üzüm isimli kardeşimiz. Bu Mehmet isimli kardeşimiz bize hangi şiiri söyleyecek hep birlikte dinleyelim bakalım. Buyurun abi. Ben tutuyorum.
Haber verin yüzbaşıma çavuşa. Bir tek çeksin anam babam kavuşa. Cenazemi alın gidin gidin kavuşa. Vatan için şehit oldum ben anam, ben anam, ben anam. Vatanım milletim sağ olsun benim. Göklerde bayrağım dalgalansın inmesin benim, inmesin benim. Vatan için şehit oldum ben anam, ben anam, ben anam. Sakın arkamda da anam durup durup ağlama. Sakın arkamda da anam durup durup ağlama. Ağlayıp da karalar bağlama. Sakın oğlum şehit oldu diye ağlama. Vatan için şehit oldum ben anam, ben anam, ben anam. Vatanım milletim sağ olsun benim. Göklerde bayrağım dalgalansın inmesin benim, benim. Oy anam anam, oy benim anam, oy şirin anam. Yaşım yedin iken okula verdin, okula verdin.
Derse çalış diye okşar severdin.
Aferin Mehmet Üzüm, aferin.
Okutup elime istikbal verdin. Ah ihtiyarım diye üzülme anam, oy benim anam, oy canım anayım. Besledim büyüttün asker eyledin. Vatanına sadık kal oğlum dedin. Vatanına sadık kal oğlum dedin. Şimdi işe vatan için şehit oldum ben anam, ben anam, ben anam. Vatanım milletim sağ olsun benim. Göklerde bayrağım dalgalansın inmesin benim. Vatan için şehit oldum ben anam, ben anam, ben anam. Sakın arkamda da durup durup ağlama. <coughs> Sakın arkamda da durup durup ağlama. Ağlayıp da karaları bağlama. Sakın oğlum şehit oldu diye ağlama. Vatan için şehit oldum ben anam, ben anam, ben anam, ben anam. Vatanım milletim sağ olsun benim. Vatanım milletim sağ olsun benim. Göklerde bayrağım dalgalansın inmesin benim, inmesin benim. Vatan için şehit oldum ben anam, ben anam, ben anam. Ozan Mehmet söyler size tatlı sözleri. Ozan Mehmet söyler size tatlı sözleri. Kim bilir ki kimin hali nedir bilmeli. Herkes kendi derdini kendi bilmeli. Herkes kendi derdine derman olmalı, derman olmalı. Zenginlerimiz fakirlere yardım etmeli. Budur insanlığın şartı yerine gelmeli, gelmeli. Çok teşekkür ederim Ozan Mehmet. Söyleyen ve besteleyen Mehmet Üzüm, Ozan Mehmet.
Evet değerli kardeşlerim, Mehmet abimin dediği gibi şehitler için ne güzel bir beste, ne güzel bir şiir yazmış. Bizim şehitlerimizin burnunu kanatanlar, kanını akıtanlara bütün haklarımız haram olsun diyoruz. Şehitlerimize buradan onların ruhu için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyup da ruhlarına gönderebilir miyiz değerli kardeşlerim? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Amin.
Şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Allah razı olsun Mehmet abiciğim. Teşekkür ederim. Biz de duygulandık. Tabii ki gözlerimizden gözyaşı döktük. Bu şekilde şehitlerimizin anısına böyle güzel şiirler, böyle güzel kasideler, böyle güzel dualar yapmak ne güzel bir şeylerdir yani. Onun için değerli kardeşlerim, herhangi bir telefon tamiri, telefon aksesuarları almak istiyor iseniz, yani burada kurulu bir tezgah, Savaş abimiz ve onun yanındaki babası Mustafa abi, tanıdıkları ve herkese buradan hepinize seslenecek, hepinize yardımcı olacak her şeyi vardır.
Mustafa.
Bütün aksesuarlar burada vardır. Gelmek isterseniz tamir işleri, ondan sonra kopyalama, şunlar bunlar, satış şeylerini ister iseniz gelin, gelin Tepeköy'e, Tepeköy Camisi'nin altında yeri mevcuttur. Buradan alışverişinizi ve bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Şu anda hepinize sevgilerimi, saygılarımı bildiriyorum. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.
Tek yok, telefonumu yaz buraya.
Evet, Mehmet abinin telefon numarası 0 0534 294 02 87.
0 0534 294 02 87. Bu numarayla bana ulaşabilirsiniz.
Bu numaraya Evet, bu numaraya Mehmet abime, ozanımıza ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar canlarım benim.